Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. Modelimiz 11 ve 11'in katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi şişime attım. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlayacağız. Onun için herhangi bir örme işlemi yapmadan ilmeklerimi attıktan sonra arka yüzden modelimi başlayacağım örmeye. Şimdi modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Modelimizin birinci sırasındayız. Arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Model arka yüzden kurulmaya başlıyor. Biz de birinci sıra arka yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu sırada. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdi modelimizin ön yüzünde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimizle beraber 5 oluyor. 4 ilmek düz ördüm. Şimdi sıradaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir düz ördüm. Tekrar sıradaki ilmeği sağ şişimi örmeden aldım. Bir düz daha ördüm. İkinci kez yaptım bu işlemi. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Düz ördüm bir tane. Üçüncü kez örmeden almış oldum. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Yani 4 defa, bakın kenar ilmeğinden sonra 4 düz ördüm. 4 defa örmeden sağ şişimize ilmek almış olduk. 4 defa bu işlemi tekrarladık. Şimdi 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 4 düz bizim ara modelimiz. Şimdi tekrar sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir düz ördüm.
Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir düz ördüm. İki kez yaptık bu işlemi. Üçüncü kez yapıyoruz. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir düz ördüm ve yine sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yani 4 defa örmeden bir ördü, şöyle söyleyeyim. 4 düzden sonra bir örmeden aldık, bir ördük, bir örmeden aldık, bir ördük, bir örmeden aldık, bir ördük, bir örmeden aldık şeklinde ilmeklerimizi sıraladık. Şimdi 4 tane düz ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve 3. sıradayız arkadaşlar. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimizi aslında düz öreceğiz. Sadece örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden şişimize alacağız. Onun dışında kalan bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Ördükten sonra bakın bu ilmeğimi örmeden almışım. İpi bana doğru alıyorum. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Arada bir düz var. Düz ördüm. Tekrar ipi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Arada 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dediğim gibi arkadaşlar 3. sırada arka sırada sadece örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden alıyoruz. Kalan diğer bütün ilmekleri düz örüyoruz. Bakın örmeden aldığım ilmeği yine örmedim. Bir düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği örmedim. Bir düz ördüm ve yine bunu örmeden aldım ve 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden 3. sırayı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Örmeden aldığımız ilmekleri de düz örüyoruz. Kalan diğer bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bununla birlikte modeli bir kez kurmuş oluyoruz. 4 sırada bir modeli tekrarlıyoruz.
Ben bütün ilmeklerimi düz örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk. Ama tabii şu an anlaşılmıyor arkadaşlar. Tekrar bir kez daha birlikte kuralım. Modelimizi arka yüzden örmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Model hep arka yüzden kurulmaya başlanılıyor arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatmak istedim. Ben bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi ön yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Bir tane örmeden alacağız, bir öreceğiz, bir örmeden alacağız, öreceğiz, örmeden alacağız, öreceğiz. Bu işlemi 4 defa yapacağız. Zaten şimdi belli oluyor hangi ilmeklerin örülmeden alındığı, artık yerleri belli oluyor. Şimdi kenar ilmeğinden sonra 4 düz ördüm. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir tane örüyorum. Tekrar örmeden alıyorum bir ilmeği. Bir tane örüyorum. Örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldım. Bu şekilde 4 defa yaptık bu işlemi. Kenar ilmeğinden sonra 4 defa örmeden ilmeklerimizi aldık. Aralarda da birer tane düz ördük. Şimdi tekrar 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ördüm ve bir tane örmeden aldım. 4 tane ilmeğimizi örmeden aldık. Aralarda da birer tane düz ördük. Ve kalan 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum ön yüzden. Arka yüzde ve 3. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Burada yine 3. sırada daha önceki ilk modeli kurarken de yaptığımız gibi bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Sadece örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden alacağız şişimize. 4 tane düz örüyorum kenar ilmeğinden sonra. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bakın örmeden aldığım ilmek belli oluyor zaten. Bunu yine örmeden sağ şişime alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine örmeden aldığım ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Örmeden alıyorum ve arada 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. Yine örmeden aldığım ilmeği örmedim. Bir düz ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bu ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Örmeden aldım ve kalan 4 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Dediğim gibi 3. sırada arka yüzde bütün ilmekleri düz örüyoruz. Sadece örmeden aldığımız ilmekleri, bir önceki sırada örmediğimiz ilmekleri yine örmeden sağ şişimize aktarıyoruz. Şimdi ön yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de yine düz örüyorum. Ve bu bizim son sıramız aynı zamanda. Bu sıranın bitimiyle modelimizi tamamlamış oluyoruz ve iki kez kurmuş oluyoruz örneğimizi. Ben bütün ilmeklerimi tamamlayıp düz örüp geliyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Böylece modelimizi iki kez beraber yapmış olduk. Oldukça kolay bir model. 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model arkadaşlar. Model yukarıya doğru ilerledikçe daha çok belirginleşen bir model. Ben kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Oldukça güzel bir model. Yapımı da çok kolay. Arka yüzden modelimizin görüntüsü de bu şekilde. Şöyle her açıdan görmenizi istiyorum. Bu modelden neler yapabiliriz? Birçok şeyi uygulayabiliriz bunu. Yeleklerde, çocuk yeleklerinde, süveterlerde, battaniyelerde, atkı, bere, birçok şeyde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.